Arkadaşlar benim adım Mehmet Deniz. Bugün size Mars gezegenini anlatacağım. Mars gezegen dünyaya çok benziyor. Dördüncü gezegen ve dünyadan azıcık büyüklüktedir.
Dünyanın ne, ne, ne kadarmış küçüklüğü Mars'ın? Dünyadan?
Birazcık küçük.
Evet, yarısı kadarmış değil mi?
Küçük. Yarısı kadar küçük.
Evet. Peki Mars'a başka ne deniyormuş Mehmet Deniz? Heh. Neydi ismi? Diğer ismi?
Kızıl gezegen.
Kızıl gezegen. Peki neden kızıl gezegen deniyormuş?
Çünkü çünkü e,
Üzeri neymiş Mars gezegeninin?
e, e, kırmızı tuzla kaplı.
Evet, kırmızı kumla kaplıymış üzeri.
Tuz dedi.
Peki bir zamanlar ne düşünüyorlarmış Mars'la ilgili?
Mars'ta yaşam olduğu biliniyor.
Eskiden Mars'ta yaşam var sanıyorlarmış çocuklar. Evet. Peki başka?
Sonra da
Mars'ta, Mars neden dünyaya benziyormuş?
ah, çünkü azıcık büyüklükteydi.
Büyüklüğü, büyüklüğü dışında e, dört, dördüncü gezegen ve orada neler varmış bizim dünyamızda olan
Da dördüncü gezegen. Burada o mevsimler var.
mevsim, dört mevsim varmış değil mi Mars'ta da?
Var. Evet.
Evet, çok güzel Mehmet Denizciğim. Çocuklar, Mehmet Deniz'i alkışlar mısınız? Aferin sana Mehmet Deniz.